Selamlar, yeni bir brawl stars videosuna hoş geldiniz. Tam beş gündür video yapmadım, tatildeydim. Oyuna yeni bir güncelleme gelmiş ben tatilden çıktığımda. Oyun inanılmaz derecede değişmiş, oyuna inanılmaz şeyler olmuş arkadaşlar. Ve ben de yeni güncelleme gelmiş, hemen bir detay videosu yapıştırayım. Sen de hemen bir elli bin like yapıştır. Hani elli bin like şu an yapıştırdım. Yani abone olduysan abone olmuşsundur yani, ona bir şey demiyorum. Abone olan şu ana kadar abone olmuş. Yani şöyle ufak bir yedi yüz bin abone de olabiliriz arkadaşlar, buna söyleyeyim yani. Bugün brawl stars yeni güncelleme hakkında fark etmediğiniz, muhtemelen görmediğiniz, kesinlikle fark etmediğiniz on bir detaya bakacağız. Artık videolarımı nasıl başlık atacağım bilmiyorum. Allah'ım, yirmi iki tane detay videom var ya. Arkadaşlar ilk detaydan başlayalım. İlk detay Genie ile ilgili. Oyunda Genie'nin, Korsan Genie'nin bir tane kanca özelliği var. Yeni özellik gelmiş. Artık Korsan Genie'nin süperini kullanınca Korsan Genie'nin bile özel bir süper olmuş. Şöyle hemen süperini dolduralım Korsan Genie'nin. Korsan Genie'yi bile değiştirmişler yani. Oyun bambaşka, bambaşka bir şey olmuş. Şimdi normalde Korsan Genie'nin süperi normal Genie'den aynıydı. Fakat şimdi değiştirmişler. Çekiyorum. Gördüğünüz gibi kancaya dönüşmüş. Korsan Genie kancaya dönüşmüş. Önceden bu şekildeydi Korsan Genie. Arkadaşlar şimdi normal Genie alın. Normal Genie'nin çekmesinden aynı da Korsan Genie'nin çekmesi. Normal Genie'nin çekmesi gibiydi. Yani Korsan Genie'yi bile mükemmel yapmış adamlar arkadaşlar. Ayrıca oyunda yeni isim renkleri geldi. Burada gördüğünüz gibi bütün renkler değişti. Buradaki renklerden bu renk sadece kromatik savaşçısı olan kişilerde var. Gördüğünüz gibi bu renk sarı, destansı ve gizemlerin renginde olan olarak ilerliyor. Yani bu renk kromatik savaşçınız, Gale'ınız varsa bu rengi isim seçerek bulabilirsiniz arkadaşlar. Sadece bu renk kromatik savaşçısı olanlara özel. Tam emin değilim. Sizlere bu renk varsa kromatik savaşçınız olmayıp bana bunu söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve oyunda bir detay daha var. Şu an sokak kıyafetli Max kostümüne dikkatli bakarsanız sokak kıyafetli Max'in kostümünün ayaklarının altında hiçbir şey yok. Fakat oyuna giriş ekranında sokak kıyafetli Max'in kostümüne bakarsanız ayakkabısının altında M harfine benzeyen, şimşek işaretine benzeyen bir işaret var arkadaşlar. Bu yorum ise bana şu arkadaş gönderdi. Yani bu da güzel bir detay olmuş fakat oyun eklememişler. Sokak kıyafetli Max'in şu an kostümünde bu işaretten yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an zıplayacak ve ayaklarının altı gözükecek. Bu işaret şu an yok. Bence eklemeyi unutmuşlar. Belki güncellemede ekleyebilirler bunu da. Ve çoğumuz arkadaşlar Gale'ın nerf yediğini, yani Gale'ın güçsüzlendiğini düşünüyordu. Fakat Gale güçsüzleşmemiş, Gale aksine güçlendirilmiş. Artık Gale'ın kar topları daha küçük çıkacak. Ve Gale toplamda altı tane mi kar topu atıyor bilmiyorum. Fakat Gale kar topu atarken daha, daha küçük kar topları atabiliyor. Ve Gale'ın ultisinde bir şey olmuş. Gale'ın ultisi eskisi gibi, Gale'ın ultisinde bir değişim yok. Fakat Gale ultisini atarken önceden zıplıyordu. Artık zıplamıyor. Gördüğünüz gibi artık zıplamıyor. Ve kar topları küçülmüş. Ve bu cidden çok güçlendirmiş Gale'i. Herkes Gale'ın güçsüzleşmesini beklerken Gale'e güçlendirme gelmesi yani birazcık değişik olmuş. Birazcık saçma olmuş arkadaşlar. Gale'ın zıplamadığının detayını gönderen Dark King'e çok teşekkür ederim. Abi Gale ultisi atınca zıplıyor, şimdi zıplamıyor demiş. Bunu da göstermiş olduk bu şekilde. Şimdi diğer bir detaya geçeceğiz arkadaşlar. Bu yorum H bir S bir N'den gelmiş detay. Abi Shelly'nin dişleri geldi. Colt'un yüzü değişti, bakışları değişti demiş. İlginç bir yorum, hemen buna bakalım arkadaşlar. Hemen yukarıya çıkıyorum. Yukarıda Shelly'yi buluyorum ve Shelly önceden zıplarken ağzını açmadan zıplıyordu. Fakat şimdi Shelly zıplarken ağzını açıyor ve Shelly'nin dişleri gözüküyor arkadaşlar. Bu güzel bir detay olmuş.
Ve bununla ilgili bir detay var. Bir kez daha göstereyim bunu. Colt'a bakarsınız. Artık Colt'un ağzı yamulmuş abi. Colt'u yamultmuşlar. <laughs> Bu ne oğlum? Colt ağzını açıyor. Dişleri gözüküyor. Böyle abidik gubidik şekil hareketleri yapıyor. Yüz şeklini değiştiriyor arkadaşlar. Önceden bu yoktu. Son güncellemede Shelly'nin yüzü, Colt'un yüzü değişmiş ve Crow'un yüzü zaten değişti. Bunu da biliyorsunuz. Bu detay Kerem Kazmacı'dan gelmiş. Detay herkesin emodu, emojisi solda, Nani de sağda demiş. Hemen buna bakalım şimdi de. Şimdi bu arkadaşın gönderdiği detay bir bakıma doğru. Nasıl doğru? Çünkü şu an gördüğünüz gibi Colt'un emojisi sağ tarafta, Shelly'nin emojisi sağ tarafta, Bull'un emojisi sağ tarafta, Nita'nın emojisi sol tarafta, El Primo'nun emojisi sol tarafta, Nani'nin emojisi de sol tarafta arkadaşlar. Yani oyunda üç karakter hariç Nani, El Primo bir de Nita hariç bütün karakterlerin emojisi sağ tarafta. Neden bunu detay olarak koydum şimdi anlatayım arkadaşlar. Bu kadar simetriye önem veren bir firma bütün karakterler soldan bakarken bazı karakterlerin emojisi neden soldan baksın, bazıları neden sağdan baksın diye düşünebilirsiniz. Supercell bunları sol taraftan koymuş. Belki gelecek güncellemede bütün emojiler sağ tarafta olabilir arkadaşlar. Şimdi diğer detaya geçelim. Ve şimdi en çok dikkatimi çeken en ilginç bir şey gösteren ve komik bir şey aslında. Bir bakıma komik bir şey. Şimdi dostluk maçına gelirseniz dostluk maçında mağara arasının ismi böyle. Mağara arasında ortada çalılar vardı. Etrafta çalılar yoktu. Fakat oyuna ara mağarası diye bir şey geldi. Yani mağara arasının tam tersi. Ara mağarasına bakarsınız. Ara mağarasında ortada çalılar yok bu sefer. Etrafta çalılar var. Bunu bize Türkçe anlatamamışlar. Fakat bu haritanın İngilizce ismine bakarsak daha komik bir şey göreceksiniz. Şimdi oyunu İngilizce yaptım arkadaşlar. Oyunu İngilizce yapıp mağara arasının ismine bakarsanız daha da ilginç bir şey göreceksiniz. Burada göreceğiniz gibi mağara arasının ismi nerede? Mağara arasını kaçırdım. Cavern Churn, yani mağara arasının İngilizce ismi Cavern Churn. Peki ara mağarası, yani Türkçe çevirdiklerinin ismi ne oluyor? Nohoruç Cavern oluyor. Yani tam tersini koymuşlar. Mağara arasının tam tersi haritayı almışlar, adamlar oyuna eklemiş. Bu kadar da tembellik olmaz. Oyunda normal mağara arasında olan bütün çalılar burada yok abi. Tam tersi isim koymuşlar. Böyle de troll olmaz. Mükemmel bir isim. Mükemmel trolleme Supercell bize abi, harika bir isim koymuşlar ya. Ve arkadaşlar oyuna ayrıca yeni haritalara bakarsanız, yeni haritalardan aşağı kaydırırsanız oyuna değişik bir harita geldi. Bu haritada bir detayı bana şu arkadaş göndermiş. İzzet Çalışkan demiş ki detay abi, yeni gelen soygun map'inde korkunç kasırga fotosu Clash Royale orman arenasıyla aynı demiş. Hemen buna bakalım. Şimdi yeni gelen soygun haritası yani Tornado Ring'e bakarsanız ve Bandit Cove'a bakarsanız ikisinde de Clash Royale'in bir tane haritası var. Clash Royale'de orman arenası vardı. Oradaki orman arenasını almışlar, direkt buraya eklemişler. Fakat bir detay daha var arkadaşlar. İzzet Çalışkan bir kez daha demiş. Korkunç kasaba map'inde ileride rahipin orada Spike çorabı var demiş. Hemen buna da bakalım arkadaşlar. Ve yine korkunç kasabada solda Brawl Stars tacı var. Bunu her yerde gördük artık. Şimdi korkunç kasırga haritasını açtım. Korkunç kasırga haritasında sol taraftaki tacı göreceksiniz. Taç şurada bir yerdeydi. Sol tarafta tacı göreceksiniz. Ve haritanın en üstünde Spike'ın çorabı var arkadaşlar. Ve şu an tacı görebiliyorsunuz.
Şu an şu an sol tarafta gördüğünüz gibi oyunda bir kral tacı var. Fakat en üste çıkarsanız en üstteki buradaki rahip dediği şey, daha doğrusu tapınakta Spike'ın çorabını görebilirsiniz. Buraya Spike'ın çorabını koymuşlar. Ortada dil çıkaran bir tane şey var. Tapınak heykeli var. Solda sağda heykeller var. Ve Spike'ın çorabı burada mükemmel bir detay olmuş. Spike'ın çorabını oyunda her yerde görebilirsiniz. Bu da görebileceğiniz başka bir yer. Spike'ın çorabı her yerde arkadaşlar. Bu yorum Yo WhatsApp Boys'tan gelmiş. Detay: Gölge Ruhlar adlı haritada insan yüzü var. Artı birliğin görsün seni seviyoruz Lord Enzel demiş. İnsan yüzü ne alaka? En son insan yüzü Clash of Clans'ta Supercell'in koyduğu bir tane insan yüzü daha vardı. Şeytan yüzü vardı orada da. Bakalım Supercell şu an Brawl Stars'a insan yüzü koymuş mu? Yeni gelen haritaya hemen bakıyorum Gölge Ruhlara. Gölge Ruhlar'da oha! Abi bu insan yüzüne benziyor. Bakın şimdi şunlar boynuzu, şunlar kaşları, gözleri, ağzı ve yüzü, bildiğiniz insan yüzü var aslında. Buradan insan yüzünü çıkartabilirsiniz. Gölge Ruhlar haritasında insan yüzü var. Fakat Gölge Ruhlar haritası topluluk haritası olduğu için başkaları tasarlamış. Yani bu haritayı Supercell oyuna eklemiş. Fakat senin benim gibi oyuncuların yaptığı bir harita arkadaşlar bu. Gölge Ruhlar haritasında insan yüzünü bu şekilde görebilirsiniz. Ağzını, gözlerini, kulaklarını, boynuzunu, kaşlarını. Şimdi diğer detaya geçelim. Bu detay mister Paşa'dan gelmiş detay. Yeni gelen haritada sol üst tarafta radyo vericisinde Morse alfabesiyle bir şey yazıyor demiş. Oyundaki geçen güncellemede de Morse alfabesiyle bir şey yazıyordu. Tara'nın Charizard'da güncellemede. Bakalım burada ne yazıyor, hemen araştıralım. Şimdi yeni gelen harita, hızlı kaçışa yeni gelen haritadan giriyorum. Sol tarafta bir tane santral kulesi var. Orada bir şeyler parlıyor arkadaşlar, gördünüz. Hemen o kulenin yanına gidelim ve size göstereyim orada ne yazdığını. Ve şu an kulenin yanındayım arkadaşlar. Kulenin yanındayım. Kule şu an yanıp yanıp sönüyor gördüğünüz gibi. Beni öldürdüler. Fakat bu kulenin yanıp yanıp sönmesinin bir hikayesi var. O kulede aslında V K B R L yazıyor. Ve YouTube'a V K B R L diye arattırırsanız böyle bir canlı yayına karşılaşıyorsunuz. YouTube'da V K B R L yazarsanız böyle ilginç bir canlı yayın var. Ve bu canlı yayın on dokuz Nisan'dan beri canlı da. Şu an halen canlı yayında bu. yüz kırk sekiz bin kişi beğenmiş bu canlı yayını. doksan iki bin abonesi var. Ve V K B R L yazınca böyle bir canlı yayını buluyorsunuz. Brawl Stars'taki o sinyaller size V K B R L şuradaki gördüğünüz yazıları veriyor. Ve o yazıları YouTube'da aratırsanız böyle bir canlı yayın var. on dokuz Nisan'da etki-, eklenmiş ve on dokuz Nisan'da Morse alfabesinden Supercell bize herhangi bir mesaj vermiyordu. Ve canlı yayının sağ alt tarafına dikkat ederseniz orada V K B R L yazıyor. Ne alaka diye soracaksınız, ben de bilmiyorum. Aynı zamanda canlı yayında arkadaşlar Pem'in kolyesi, Nani'nin kolyesi var. Yani bu canlı yayın Supercell'in bir işi olabilir. Fakat halen çözemedim. Bu canlı yayın neyin canlı yayını bilmiyorum arkadaşlar. Ve bir detay var. Bu detay da Crow'dan alakalı. Crow'un yeni gelen kostümüne remodel var daha doğrusu. Yeni gelen remodeli var. Yeni gelen remodeli yani beyaz Crow'da şöyle bir remodel göreceksiniz. Normal Crow'un arkasını çevirdiğinizde normal Crow'un arkasında bir tane Kedi yüzü, korsan kediye benzeyen bir yüz var. Bu önceki bu önceki Crow'un kostümünde de vardı. Fakat beyaz Crow'da kedi yüzü yerine yılan yüzü var. Yılan yüzü ne alaka diye soracaksınız. Buraya yılan yüzünü koymuşlar. Sola bakarsanız zencileri var. Başka da güzel bir detay göremiyorum. Bu yılan gözü bana kalırsa Gale'ın, Tüccar Gale'ın yılanlarından birisi arkadaşlar. Veya mağara arası Frank'in yılanlarından birisi de olabilir. Sizce bu neyin yılanı? Neden Crow'un arkasında yılan var? Bunu belirtin arkadaşlar. Lütfen bunu belirtin, merak ediyorum. Aynı zamanda beyaz Crow'un gözünü kör etmişler arkadaşlar. Şimdi madem beyaz Crow'dan bahsettik. Yeşil geçit diye abidik gubidik bu harita gelmiş. Abi oyun çok değişti ya. İyi ki bir beş gün video atmadım arkadaşlar. İyi ki bir beş gün video atmadım. Oyunda ne yaptınız? Tamam, öldün. Öldün. altı enerji. altı enerji. Şuraya şuraya doğru yardırıyorum yardırıyorum, öldün. Gazımı öldün. Ve ve ikinci miyim? İkinci miyim? Abi ne biçim ne biçim maç dönüyor? Manyak maç dönüyor yalnız. Ben ben bunu alırım. Ben bunu alırım. Ben bunu alırım. Şöyle bir tane atayım şuraya. Süper. Bu hangisi? Oha, bu çok güzel oynuyor. Bu kaçtır? Kaçtır sen kullanıyorsun yalnız aksesuarını. Bulmuyor senin takım arkadaşın. Kesemezler bizi. Kesemezler bizi. Kesemezler bizi. Kesemezler bizi. Kesemezler bizi. Ben böyle böyle atlayayım. Mükemmel. Beyaz Crow'dan da birinciliğimi aldım. Ben bunu beklemiyordum. Beyaz Crow'dan birincilik almayı cidden beklemiyordum. Mükemmel bir maç oldu. Ve ismim renkli, gördüğünüz gibi kromatik isim koydum. Şinitzel'le beraber birinciliğimi alıyorum. Beyaz Crow Apache'ye benzemiş. Beyaz Crow'u eh işte beğendim. Arkasındaki yılanı da yeni fark ettim. O da güzel bir detay olmuş. Bunun gibi daha fazla detay videosu istiyorsanız daha doğrusu her gün video atacağım yeniden. Yeniden her gün video atacağım. Her sabah dokuz buçukta nonolive üzerinden canlı yayındayım. Instagram adresimi takip etmediysen yazıklar olsun sana. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.